Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de Gözde'nin artık oyunları ortaya çıksın ve Tülay Hanım artık hapisten çıksın diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Halil ve Zeynep ise asla ayrılmasın diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Zeynep artık annesini kurtarmak için Halil'den boşanmaya karar verecek. Ve Halil de hemen Zeynep'le konuşup ondan boşanmak için hazır olduğunu söyleyecek. Ve Zeynep ilk başlarda üzülse de sonradan Halil Zeynep'e gelen mesajdan ona bahsedecek. Ve Zeynep bunları duyduktan sonra rahat bir nefes alacak. Çünkü Halil'in her zaman kendisinin yanında olduğunu anlayacak ve yeni bölümlerde artık Halil telefonunun dinlendiğini Zeynep'e söyleyecek. Ve Zeynep yeni bölümlerde artık kendisini dinleyen kişiyi tuzağa düşürmek için harekete geçecek. Ve Halil ile Zeynep en son dağ evine gittikten sonra kendilerine bu tuzağı kuran kişinin peşine düşecek. Ve o kişinin kim olduğunu öğrenmek için Gözde'ye de yeni bölümlerde oyun oynayacak. Halil'den ayrılmasını isteyen kişinin Halil'i seven biri olduğunu anlayacak ve en son Gözde'nin Halil'e bakışlarını gördükten sonra Gözde'nin Halil'e aşık olduğunu anlayacak ve yeni bölümlerde artık Gözde'nin de peşini bırakmayacak. Ve artık bu oyunu oynayan kişinin Gözde olduğuna Zeynep inanmaya başlayacak. Ve Songül her ne kadar Gözde ile konuşup artık Halil ile Zeynep'in birbirlerinden ayrılacağını söylese de Gözde şimdilik buna inanmayacak. Ve en son bu ikili odalarını ayırdıktan sonra Gözde de Halil'e daha yakın olmaya başlayacak. Çünkü Gözde'nin tek amacı artık çiftliğin hanımı olmak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.